İyi dinleyin. Tizi reftar olanın payine damen dolaşır. Sen, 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 sen kalk, tekrarla bakayım.
Teyzesi defterdar olan faytonla damda dolaşır.
Sus terbiyesiz adam! Hiç mi teeddüp etmiyorsun? Otur yerine! Bakın, bu da bir başka latif dizi. Süzme ruyini payidarın, müjgan, müjgan üstüne. Evet, kim tekrar edecek?
Ben hocam.
Oku bakalım.
Kış geliyor, ört hocam, yorgan yorgan üstüne.
Otur, haddini bilmez münafık, rezil!
Hoca doğru söylüyor. E, sen rezilsin. <laughs>
Sen, konuşan, kalk!
Bana mı diyor?
Tekrarla bakayım söyleyeceğimi.
Tekrarlayayım hocam.
Veçhi hurşidinize münevver demişler. Hı?
Aman kaçalım hocam.
Niye?
Ee, Bekçi Hurşit'in eline lüverver vermişler, yakalarsa sizi de vurur, bizi de vurur. <laughs>
Bana bak! Aman Allah'ım! Ne oluyor?
Merak etmeyin hocam. Yeni kimya hocası laboratuvarda deney yapıyor. Sık sık böyle şeyler oluyor tabi. Ben de ilk seferinde korkmuştum, sonra alıştım, gayet iyi.